Şurada bitireyim. Alemlere rahmet olarak gelen güzeller güzeli Peygamberimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki, hilafet 40 senedir. Sevgili ben Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hasan Efendimizin hilafetten kendi isteğiyle vazgeçmesine kadar geçen müddet zaten 40 senedir. Ondan sonra hanedanlar geleceğini söylemiştir. Ve hanedanlar da hemen hemen bitmek tükenmek üzeredir. Ve hanedanlardan sonra da zalimlerin geleceğini ama o zalimlerin de sürelerinin, müddetlerinin sınırlı olduğunu, ondan sonra İslam dünyasının çok güzel aydınlık günlerin geleceğini hadis-i şeriflerde müjdelenmiştir. Ben şurasına her zaman inandım ve inanıyorum. 21. asır İslam dünyasının asrı olacaktır. Bunu ne Amerika'sı, ne Avrupa Birliği, ne Rusya'sı, ne Çin'i, ne Hindistan'ı, hiçbiri, ne putperesti, ne Hristiyanı, hiç kimse önleyemeyecektir. Dolayısıyla Müslümanlar sabırlı olsun, ömrü olan bu güzel günleri en yakın zamanda görecektir.